Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kırmızı ceviz Livermore'yi tanıtmaya çalışacağız. Görüldüğü gibi fidanımız bu sene tepe kesimi yapıldı ve dallanmaya bırakıldı. Yani iki yaşında bir fidanımız. Yani bu sene ikinci yaşını tamamlayacak. Hem sürgün, e, sürgünler var. Sürgünler çalıştı. Aynı zamanda da meyvelerini de e, koydu. Bakınız. Hem meyveye baktı hem sürgün devam ediyor. Her e, uçta, her sürgün ucunda, yani bunlar bu senenin sürgünü. Bu da gösteriyor ki e, yan dallı, yan dal verimli bir, bir çeşit. Bakınız tüm e, sürgünlerde meyveleri göreceksiniz. Bakınız. Çoğunlukla ikişer tane meyve var. Ve e, ben e, endişeliydim e, meyve bırakırsam sürgün çalışması olmaz diye ama görüyorum ki sürgün çalışması gayet iyi. E, sadece liderimizden meyveleri aldık ve ona şu şekilde görülüyor mu? <laughs> Şu şekilde bir erekleme yaptık liderimizi korumak için. Çünkü bu dönemde e, Haziran ayının on dokuzundayız. Yani bu dönemde genç liderler rüzgar aldığında kırılabiliyor. Dolayısıyla biz onlara böyle bu şekilde bir korumaya aldık ve teke düşürüp şu şekilde de altından, liderin altından bir veya iki tane dal da çıkardık. Şöyle gidelim sırasıyla. Bunlar kırmızı ceviz çeşitlerimiz. Aynı bu da iki yaşında, ikinci yaşında bir fidan. Yani bu sene tepe kesimi yapılan fidanlar. Hem sürgün çalışması hem meyve. Bakınız. Şu bu meyvesini atmış. Bakın şuradaymış meyve. E, meyvesi bu atmış. Bakın sürgünler de gayet güzel gelmekte. Sürgün çalışması da gayet iyi. Bakın üstte, üstteki dallardaki meyveler ve sürgünler.
Aynı keza bu liderimizi de e, korumaya aldık. Burada bir çubuğa bağladık. Kırılmaması için önlem aldık. Evet, bu da e, daha küçük bir fidanımızdı. Yani e, tepe kesimini yaptık. Buna da Mart'ta ama bakın şöyle göstereyim. Şu bölümden şuradan tepe kesimini e, yaptık ve dallanmayı bıraktık. Ama bu biraz daha küçük bir fidandı. Daha güçsüz bir fidandı. Dolayısıyla biz bundaki meyveler, bunda da meyve vardı. Ama bu meyveleri biz kopardık. Kopardık ki e, fidan çalışma yapsın, güçlensin. Aynı keza bu da, bu da e, güçlü bir fidanımızdı. Burada tepe kesimini yaptık ve dallanmayı bıraktık. Bu da görüldüğü gibi tüm e, meyve uçlarında meyve var. Bakınız bunlar şu e, üç dal geçen senenin dalı. Evet, bu geçen senenin dalı ve bakın e, geçen senenin sürgünlerinde de hemen meyvelerini koymuş. Bakınız. Bu da gayet güzel. Bu da bir kırmızı Livermore çeşidimiz. Aynı, bu da ikinci yaşında. Oldukça bu da gayet güzel. Hem meyveye bakabiliyor hem e, sürgün çalışmasında gayet iyi yapıyor. Ama e, ben size bir ikinci şey, e, başta da belirttiğim gibi bu e, yaştaki tepe kesim, tepe kesimleri yaptıktan sonra liderlerinizi bu şekilde korumaya alırsanız bu sizin için çok çok faydalı olacaktır. Liderinizi kaybetmemiş olacak, olacaksınız. Dolayısıyla lider kırıldığı zaman bu sefer başka bir lider, lider veya bir yan dal e, gücü alıp o devam ediyor ama ya yana gidiyor ya e, bir şekilde doğrultmanız gerekiyor. E, baştan bunu yaparsanız e, ağacı stresi sokmadan ve liderinizi hazırlarsınız. Bir kere lider hazırlanacak ve lider adı üstünde bir iki parmak üstü olacak. Yani daha güçlü olacak.
Evet arkadaşlar, buradaki konuya da yine değineceğim. Bu da iki yaşında bir fidanımız. Aynı kez daha tepe kesimi yapıldı. Ama bakınız şunda ben lideri koruyamadım. Esas lider kırıldı. Kırıldıktan sonra korumaya aldım ama bir altındaki dalı da yedek olarak tutuyorum. Ne olmaz, ne olur ne olmaz hesabı. Ee, esas lider e, galiba e, kaynamış ama yaprağını dökmüş. Tekrar patlat, patlatınca kadar zaman geçecek. Dolayısıyla biz onun bir altındakine liderle devam edeceğiz. Bakın onun için onu da lider olarak hazırlıyorum. Bu e, bu da bir kırmızı çeşit, çeşit cevizimiz. Ama bu çok dinç geldi, geliştiğinden dolayı bu meyvelerini at, attı. E, bunda meyve yok. Bakın şöyle göstereyim. Meyve attığı yer ama şuradaki, evet şu, şu dalda duruyor. Bunu görmemiştim. E, dolayısıyla yan dal verimli bir çeşit olduğunu zaten gösteriyor. Bakın şu da şurada da var ama bunu atacak muhtemelen. Çünkü bu çok küçük cılız kalmış bir dal burada, dalcık. Hatta biz bile koparalım ki dalcık çalışsın. E, daha iyi olur. E, yan dal verimli ve e, görüyorum ki bana bıraktığı şey verimli bir çeşit. En az Chandler kadar e, verimli bir çeşit olduğunu gösteriyor. Ki Chandler'da meyve böyle ikinci yaşta meyve bırak, bırakmıyoruz, bıraktırmıyoruz. Çünkü meyveye bakacağım diye sürgün çalışması yapmıyor. Ama bu çeşitte e, görüldüğü gibi hem e, meyveye bakabiliyor hem sürgün çalışmasını yapıyor. Dolayısıyla bunu göstermek istedim. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Hoşça kalın.